Güzel devam ediyor. Şimdi efendim Cem Sultan ailesine geliyoruz. Biraz önce Erhan Hoca'nın söylediği gibi Kanuni Süleyman Rodos'u aldığı zaman orada bir oğlu var Cem Sultan'ın. Şehzade Murat. Ve Kanuni teslim sözleşmesine Murat ile Murat'ın oğlu Cem'in, yani Cem'in torunu olan küçük Cem'in de kendisine teslim edilmesi şartını koymuş. Şövalyeler değil mi Erhan sözleşme?
Tabii. Rodos Şövalyeleri.
Rodos Şövalye, Malta.
Daha sonra Malta'ya gidiyorlar.
Osmanlı tarihlerine göre bu iki şehzade, yani Cem'in oğluyla torunu Kanuni Rodos'u fethettikten sonra, pardon Malta'yı mı Rodos'u
Rodos.
Rodos'u fethetti.
fethettikten sonra, evet Rodos'u fethettikten sonra Kanuni tarafından idam ettiriliyor.
1522'de.
Ama işin bir de öbür tarafı var. Şimdi biraz önce söylediğim konuyu kısaca tekrar alayım. 2001 yılının Temmuz'unda o zamanki aile reisi olan Osman Ertuğrul Efendi New York'ta yaşıyordu. Maltalı bir arkeolog George Alexander Said Zamit isminde bir arkeolog bir mektup gönderdi. Mektubun yanında da koca bir dosya dolusu belge gönderdi. Belge fotokopisi gönderdi.
Soy kütüğü belgeleri mi?
Anlatacağım.
Cem Sultan.
Anlatacağım. Diyor ki mektubunda, biz Cem Sultan'ın torunuyuz. İşte diyor ispatı bu. Bu belgeler. Biz dolayısıyla Fatih Sultan Mehmet'in, Fatih'in tabii Sultan Mehmet demiyor, Muhammed Le Conqueror diye şey yapıyor.
Torunlarıyız.
Fatih'in torunlarıyız, sizler de kuzeniz. Bize aile, yani şecereye bizi de alın diyor. Aile listesine bizim de yazılmamız lazım diyor. Rahmetli Osman Efendi o dosyanın bir kopyasını bana sağ olsunlar vermişlerdi. Dosya şuydu. Bu Şehzade Murat, Cem Sultan daha hayattayken Rodos'a gidiyor. Orada Maria Concetta Doria adında bir İtalyan hanımla evleniyor. Bir oğlu oluyor. Bizde Cem diye geçen çocuk.
Hmm.
Annesi Maria Concetta Doria. Fakat Kanuni Rodos'a gelmeden önce efendim Roma'ya gidiyor.
Roma'ya gidiyor ve orada Papa tarafından kabul ediliyor, vaftiz ediliyor ve Murat ismini Pierre'le değiştiriyor ve Papalık prensi oluyor. O zaman papalık asalet verebiliyor. Papalık prensi oluyor. Bu da yetmiyor. Napoli kralı, o zaman İtalya'da milli birlik yok tabii, devlet yok. Krallıklar var ayrı ayrı.
Neredeyse 19. yüzyıla kadar yok.
Evet. Napoli kralı da bir başka ünvan veriyor ve Roma Senatosu bir Roma vatandaşlığı veriyor. Sonra Rodos, çoluk çocuk orada yaşıyorlar. Efendim ve aile bugüne kadar devam ediyor. Ailenin ismi, şimdi bu Şehzade Murat Pierre oluyor. Onun oğlu Cem var. O bahsettiğimiz Cem.
Hı hı.
Cem Sultan'ın torunu Küçük Cem. O da Nikola ismini alıyor.
Nikola.
Nikola oluyor. Ve bunlara bir soyad seçmelerini istiyorlar. Teklif edin, soyad seçin diyorlar. Saitus soyadını alıyor. Yani Pierre Saitus, Nikola Saitus.
Nikolas.
Yani Murat bin Cem, Pierre Saitus oluyor. Cem bin Murat, Nikola Saitus oluyor.
Nikolas.
Şimdi bu arkeolog George Said Zamit'in gönderdiği belgelerde 1522'den 2001 yılına kadar ailenin kayıtları vardı. Yani vaftiz ve Vatikan'daki kayıtları.
Vaftiz herhalde belki.
Çünkü Papa, o zamanın papası bunlara prenslik verdiği için kayıtlar Vatikan'da tutuluyor. Ve Cem Sultan'dan bugüne 17 nesil oluyor.
17.
George Said Zamit'e kadar 17 nesil oluyor. Efendim,
Şeyden az.
bu Said Zamit, şimdi bir fotoğrafı görebilirsek ilk gün ondan rica edelim. Efendim bu son hali, bir iki sene önceki hali. George Alexander Said Zamit veyahut diğer adıyla Prens Saitus.
Burun benzemiyor.
Ha?
Burun benzemiyor. Burun testi başarısız.
Ya tam ama profilden görmek lazım.
Ön cepheden görüyorsun ama. Şeyden, cepheden görüyorsun şu anda.
Evet.
Yandan görmen lazım Erhan.
Kaldı ki 17 jenerasyon.
Cem Sultan'ın 17, dolayısıyla Fatih Sultan Mehmet'in 18. göbek torunu. Ve bir başka fotoğraf eşiyle görüyorsunuz. Evet, Prens Saitus veyahut George Alexander Said Zamit.
Sen gördün mü?
Efendim hayır, biz çok mailleştik.
Ha, şey.
Hala mailleşiyoruz. Fakat niçin üzerinde duruyorum, sebebi şu.
Gönderdiği belgeleri okuduk biz.
Hmm.
Ve rahmetli Osman Efendi ile, zaten Osman Efendi önce bunları gayet ciddi değerlendirmiş. Çünkü kaç lisan bilen neden bir insandı. Latincesi falan hepsi vardı.
Hmm.
Ve belgeler doğruydu. Yani gerçek vaftiz kayıtlarıydı. En önemlisi Cem'in oğlu Şehzade Murad'ın Pierre, yani vaftiz olup Pierre adını alması sırasındaki kayıtlar da doğruydu.
Hmm.
Dolayısıyla kan bağı var ama buna rağmen kabul etmedi.
Şimdi o geleceğim oraya. Yani bu ne demek? Aynı zamanda tekrar İlknur Hanım o resmi görebilirsek, bu Maltalı, şu anda Malta'da yaşıyorlar. Maltalı arkeoloji profesörü George Said Zammit bir yerde, yani bir yerde değil, Fatih'in torunu, Kanuni'nin yeğeni, tabii Osman Gazi'nin falan da torunu hepsinin.
Fatih'in torunu. Evet.
Evet.
Neslinden geliyor.
Hanedan Ali Osman'dan.
Ve mektubunda biz de Osmanlı ailesi listesine girmek istiyoruz diyordu. Osman Efendi, Osman Ertuğrul Efendi'ye yazdığı mektupta. Şöyle bir cevap verdi. Osman Efendi, daha doğrusu bir çözüm buldu.
Osman Bey.
Konuştuğumuzda şey diyordu. Dedi ki, yani bu doğru söylüyor bu adamlar. Yani belgeler doğru. Hakikaten dedelerimiz bir. Dede dediği Fatih. Dedeler bir. Ama dedi imkansız çünkü Katolik bunlar artık. Ve çok zarif bir mektup yazdı. Gönderdiğiniz belgeleri inceledik, araştırmamızı yaptık. Biz hakikaten akrabayız.
Hmm.
Ben de siz de Fatih Sultan Mehmet'in ikinci, yani Muhammed II, ikinci Mehmet'in soyundan geliyoruz. Ama dedi, sizleri aile listesine alamayız. Çünkü artık Osmanlı prensi değil, papalık prensesiniz.
Çok güzel bir cevap ya.
Siz de biz dedi dışarıda bu ünvanı kullanıyoruz gerektiği yerde prens. Şehzade çünkü prens demektir. Sultan dediğimiz prenses demektir. Yani sizi bir Osmanlı şehzadesi olarak kabul edemem. Çünkü ancak bizim ailemizin ünvanını taşıyabilir. Bu aile mensubu. Siz papalık prensesiniz. Zaten Avrupa'da prenssiniz. O şekilde devam edin. Akrabayız ama şehzade kabul edemeyiz sizi dediler. Bu mesele böyle kapandı.
Diplomatik.
Epey yazıştılar.
Hmm.
Sonra ben yazıştım. Niçin istediniz dedim. Tanınma istiyor.
Hmm.
Şey o. Adam tamam prens titri var. Hatta bunların aile arması falan var. Yani Pierre, yani Şehzade Murat böyle haçlı bilmem neli gayet baba Katolik bir arma yaptırmış.
Hmm.
O aileyi hala kullanıyorlar. Şey armayı. Hala kullanıyorlar onlar.
Sünnet edelim abi.
Peki bir şey soracağım.
Ve kabul etmedi. Yani bizim listeyi alamayız size. Ama akrabalığımız, yani mektup yazdı gayet resmi, antetli şeyine. Akrabayız, dedelerimiz birdir ama Osmanlı değilsiniz artık. Şehzade ünvanını kullanamazsınız. Osmanlı şehzade değilsiniz. Çünkü papalık prensesisiniz. Sizin bir tepenizde bir başkanınız var. Lideriniz o da papa.
Doğru.
Bizi kullanamazsınız dedi.
Şimdi Osman Ertuğrul Bey'in verdiği cevap çok diplomatik ve dediğiniz gibi çok da zarif ve ikna edici.
Evet. Hı hı.
Zeki bir cevap.
Ama secere dediğimiz şey bütün ailede, yani kan bağı olan insanların listesi değil midir? Yani Osman sonuçta din değiştirmiş olabilirler, kopmuş olabilirler, hatta kimilerine göre hain olarak da düşünülebilirler. Ama sonuçta kan bağı var ve orada ailenin, hani o ağacın oradan oraya gitmesi de dokümante edilmesi gerekmiyor mu?
Hayır.
Niye?
Hayır, çünkü bir kere Osmanlı Aile Kanunu'na göre, yani hanedan kanunnamesine göre, nizamnamesine göre bütün aile yazılmaz hanedan listesine.
Hanedan tescil etmiyor.
Sadece erkek soyundan gelenler yazılır.
Bu erkek soyundan gelmiyor.
Ama bir kural daha vardır. Bu bizde de vardır, Mısır'da da vardır. Mısır hanedanında da vardır. Başka bir yerden, başka bir devletten veya hanedandan ünvan alırsanız buradakinden feragat edeceksiniz.
Titr.
Hep erkekten mi gelmiş? 17'si de erkek, erkek soyundan mı geliyor?
Erkekten geliyorlar.
Hep erkekten geliyor.
Erkek. Yani Cem Sultan'ın soyu, torunları şu anda koyu Katolik olarak yaşıyorlar.
Malta'da yaşıyorlar ha.
Malta'da yaşıyorlar.
Tek mi erkek var? Başka var mı kardeşim?
Kuzenler var.
Hmm.
Ailenin en büyüğü bu. 40 yaşında ama şu anda en büyüğü.
Ne enteresan. Nereden nereye?